Merhaba arkadaşlar, Batman Arkham City'nin... Merhaba arkadaşlar, Crysis'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Crysis'e devam ediyoruz. Çünkü önceki bölüm şey olmuştu, biraz sıkıntılar olmuştu. Bakalım şimdi biraz da burada kalmıştık galiba. Nerede kaldığımızı hatırlamıyorum. En son şeyden çıkmıştık, o adanın içinden çıkıp böyle içerilere girmiştik. Sonra ve aksiyon zamanı gelmişti. O yüzden devam edip işimize dönelim. Çok güzel bir Crysis şekilde hissediyorum. Bu arada şöyle durduğum zaman şu şey aldım, tripod aldım kamera için. O yüzden böyle durmak zorundayım. Beni görebiliyorsunuz durumu. Ha, devam. What the hell? Bir saniye. Galiba Çin klavyesini açtım. Burada Çin klavyesini çok severim, kullanıyorum. <laughs> Bu arada mouse düzelmiş. Çok güzel. Mouse'u düzelttim. Çok seksi. Ah, bir de oyun çok güzel görünüyor şu an. Dünden daha güzel görünüyor sanki. Evet, onları görebiliyorum. Peki, hepsini yiyeceğim onların.
Geniş bir verici alanı görüyorum. Sinyal bozucu istasyon orası olmalı.
Sinyal bozucu. Kesin Hakan'ın işidir.
Ben mi?
Lan lan lan, oha oha.
Ben mi? Peki neden?
Oha, nasıl gördün beni? Çüş. Oğlum bir dur bir dur. Aa, bir dur ya, bir dur. Dakika şunu aç. Hah. Oha, uçak bile geldi. Tamam, ben oynamıyorum. Çıkıyorum ben. Görüşürüz. <laughs> Çıkıyorum. What the hell? What the hell? Bir dakika dur. Oğlum bir ses verseydim. Bir A, D, B, C. O ne lan? Orada mı? <gasps> Bir roket attı.
Destek çağırıyorlar.
Babası gelsin.
Düşman birimleri var.
Oha. Yalnız abi. Niye herkes troll burada? Hile mi açtınız? Ben zorda oynuyorum ha. Hilesizim. Hilem yok. Onu görün. Oha, nasıl sıkıyor? Oha, oha öleceğim. Ay. Ay olayı. Ulan tamam tamam. Bilmiyorum, bir sıkıntı var. Ağacı yıktı herif. Çüş ayı. Ağacı yıktı ayı olayı. Lan dur oğlum bir. Allah'ım. Şuradan ineyim bari. Sıkamasın. Aman aman. Aman. Abi durun ya. Hepsi beni öldürmeye çalışıyor. Bir durun.
Of of. Öleceğim. Oğlum bir sakin ya. Bir durun ya. Hepsini gebertin. Hepsini. Oğlum siz niye anırıyorsunuz mal mal? Anırıyorsunuz böyle salak gibi. Oha arkadan ya. O. Ah be, indirebilsem bunu. Tavşan. Şey kulak. Oh güzel vurdu. Şu kaldı. Hadi. Hadi. Ne yaptın lan öyle? Öl artık. Ölmüyor. Kurşunum bitti. Öl lan. Eh be, öldü. Ağzım. Enerjinin ağzını bir kırayım. Ya bir durun oğlum, bir durun ya. Ah o. Şimdi tabancayla gireceğim size. Oh güzel vurdum. Lan kurşun bitti. Aa, 300 Spartalı. Bir dakika kurşun. Ya oyuna alışamadım hala, kusura bakmayın. Neyle vuruluyordu? F mi C? Z, Q, B yok. Yumruk neyle atılıyordu? Tab mı? Yumruk atacağım. Hepsini kıracağım, ağzını bunu kıracağım. Ağzını burnu kırayım olacak. Ağzını burnu kırayım yapmak istiyorum. Oha. Dur. T miydi? T'ymiş, tamam, T. Okey. Okey, tamam. Bu arada nereye gidecektim ben? Bilmiyoruz. Ay! Görmedim sana. Bunu biliyor musun? Biliyorum. Araca bin. Araca bin. Araca bindim. Araca binmek. Ve yürümek. Fare bir iş ateşleyemiyorum.
İniş bölgesi düşman eline geçti.
Aa bir dakika, orada sarı bir şey vardı.
Çay bölgesi kaynağına doğru yola çıkıyoruz.
Ne o?
Nomad, vadideki yolu kapatan bir Kore kontrol noktası var. İlgilenmen gerek. Koordinatlar geliyor.
İkinci Kuzey Kore GPS. Aa okey okey, doğru. Bak. Bir de benim bombam yok. İnsan bir C4 verir. Bilmiyorum ki. Patla lan. Al sana. Oh. <laughs>
Sistem yeniden çalışıyor. İniş bölgesine
Bu kadar güçlü müydüm ben ya? Güçlüymüşüm demek ki. Neyse gidelim. Nereye gideceğiz? Kuzey kontrol noktası. Buradan geçsem daha mantıklı olur gibime geliyor. Çünkü kurşunum çok az bir durumda. Kurşunu değiştiriyorum. Tamam. Bu kadar. Herkes nerede? Özlüyorum. Nasıl oynuyorum ama? <laughs> Güzel oynuyorum. Burada saat daha, burada 6. <laughs> Daha çok var. O yüzden oyun oynuyorum. <laughs> Headshot. <laughs> Bu ne? Al sana. Oha, çok uzarak. Oğlum ıskaladın geri zekalı. Oha, öldüm. Çok güzel headshot çakıyorum ama değil mi? Oh.
Oh Matt, siper al.
Anır mı?
Giysin hasar görüyor.
Biliyorum geri zekalı değilim herhalde. O arabayı görmedim. Arabayı görmedim.
Sistem yeniden çalışıyor.
Crysis 3'te daha kolaydı çünkü E ve Q tuşlarını koymuşlardı. Şimdi mouse'un orta tıkına basmak çok zor geliyor bana nedense. Bena. Bena. Oğlum kaç kişisiniz? Bir dakika dur dur. Birazcık koşu yapalım. O ne? Oğlum. Of. O da gitti. Of o da gitti. Of o da... Aa olmamış.
Oh Matt, siper al. Giysin hasar görüyor.
Biliyorum be abi. Dur. Ateş mi ediyorlar? Edeceğim tabi lan. Sen de ediyorsun. Öl lan. Mal. Gorili misin nesin? İşte budur mu? İşte kudur. Ben de işte kudur dedi sandım. Kudur. Bana ne? Kudur kudur. Oy. Tabi sıra sana geldi zaten. Öldün mü? Evet, teşekkür ederim. Çok beğendim, sevindim. Derim abi.
Beni dinle. Yardım çağrısının sektör doğudaki bir vadiden geldiğini tespit ettik.
Psycho ve ben intikal halindeyiz. Randevu noktasına ulaşın. Tetikte olun. Düşmanlar pusuda.
Anlaşıldı Prophet.
Yalnız karakterimizin sesi daha çok geliyor. Şeylerin sesine göre. Galiba onu kısmadım. Neyse olsun, önemli değil. Yani peki pek bir fark oluşturmayacak sonuçta. Al. Kutu getirdim size. Yemek yiyeceğiniz mi? İçinde elma var. Şaka yaptım. Ama şakaydı. Ah. <laughs> Aa, öleceğim. Oğlum ölmek istemiyorum. Ölme. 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 Tamam ölmüyorum. Uçak. Uçağı vurabilir miyim lan acaba? Headshot çaksam belki de. Ben mi bilmiyorum. Yani belki. Oha, arabayla geliyorlar. Gerizekalı buradayım. <laughs> Mal. Mal. İşte bu mu? Amerikan domuzu mu? What the hell? Ah. Ah be, şöyle şey yapmak istiyordum ama galiba güç moduyla oluyor değil mi?
Nomad, kontrol noktasına ulaş.
Yeah!
Hız modunu kullan.
Hız modu mu? Ha. Ama bunları öldürmem lazım ben. Nasıl gideceğim? Tipsiz. Enerji çabuk bitiyor ya. Biraz geliştiremiyoruz mu onu? Çok hızlı bitiyor. Kayıt noktasını.
Nomad, etrafında yoğun düşman faaliyeti görüyorum. Dikkat çekmeden ilerle.
Helal olsun sana.
Seni görürlerse destek kuvvet çağıracaklar.
Çağır. Gördüler zaten. Abi. Gördüler zaten, <laughs> ağzını kırayım. Çok hızlı gittim. Çok sarsıyor lan silah. O da olur. Abi ben sessizlik tanımam. Ben direkt dalıyorum ya. Sessizliğine başlarım. İstemiyorum ses. Bir de şu nişangah basılı tuttuğum istiyorum böyle. Bastığım zaman kalıyor öyle. Onu istemiyorum. Kısa yolları silah. Bu ne? Hassas silah üzerinde gör. Silahın üzerinden mi göreyim? O ne lan? Bu giysi kısa yolları ne oluyor?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bilmiyorum ne olduğunu da neyse. Onlardan kapat silahlar. Ateş et, silah bırak. Görüş modu, etkileşim, master, helikopter, VTOL. Şu galiba. Değil mi? Hayır, değil. Ne bileyim. Baya garip bir sistemi var bu oyun. Oyun ayarları. Görev konuları Punk Buster güvenliği, oyun modu, tercihli harita en az bir oyuncu, yerel alan sürücü, forest. Bunun Türkçesi neydi ya? O Türkçeyi unuttum lan. Neydi o? O bastığımda neyse boş ver ya, gidelim işte. Boş verin ya. Of, işte bu. İyi geldi. Kurşunu seviyorum. Headshot. Headshot. Orada orada. Ateş. 300 Spartalı. Oha. Dur oğlum dur. Bende bomba yok bak. Ay. Burada yokum. O benim. Sen de benimsin.
Sana doğru gelen takviye Kore kuvvetleri görüyorum.
<laughs> Ya oğlum bir gelemedim oraya. Ya ben buradan kaçmak istiyorum. Kaçabilir miyim? Aha bir bunlar eksikti. Abi ama ya tek tek gelin ya. Of. Of öleceğim. Üh. Adamlar acımıyor. Adamlar hile açmış. Cidden hile açmışlar yani ben bu kadar zor olacağını düşünmemiştim. Böyle. Bir dakika. Seçenekler. Ama gerçekçi de iyi şimdi normalde oynamak istemiyorum o.
Bu şey anlamına geliyor.
Nomad, etrafında yoğun düşman faaliyeti görüyorum.
Yeter be.
Dikkat çekmeden ilerle. Seni görürlerse destek kuvvet çağıracaklar.
Neredeler? Onların... Bir şey demeyeceğim şimdi. Şuradan görünme... Yüzerek gitsem ne tarafa gideceğim? Bir dakika. Tamam. Pelerin iyidir, severim. Yüzerek giderim işte. Yani suyun altında kimse göremez yani. Ne uğraşıyorum ki adamları öldürmeye? Bas git anasını satayım. Allah Allah. Kim bilir ne. Koskoca 5 milyon dolarlık zırh var üstümde yani. Bir zahmet kaçayım gideyim yani. Nefes alırım herhalde suyun altında o kadar da. Ah işte bu ya. Allah Allah, ne uzattınız abi.
Nomad, karargah Korelilerin Doğu Yarımadası'nda bir komuta üssü olduğunu bildirdi. İçeri sızıp Korelilerin yerleşimleri hakkında istihbarat toplamanı istiyor.
Tabii ki.
Koordinatları gönderiyorum.
Yolla. Hı, hı.
Zamanımız yok Nomad. Hız modunu kullan.
Ben ne yapıyorum lan? Ey arkadaş, illa lan getirecek beni. Böyle çıkamıyor mu? Ben çık.
Burada bir Kore kontrol noktası buldum. Geçmen için ateş gücüne ihtiyacın olacak. El bombalarını bulabilirsen iş görürler.
Aynen, kesinlikle. Bir dakika dur. Ses duydum. Of of, yine bunlar. Oyun sessiz ilerlemez ya. Bu oyunda sessiz ilerleyemezsiniz ki. Bence. Ben öyle düşünüyorum.
Kore ordusu savunma hattına yaklaşıyorsun. El bombalarıyla yolu aç.
Bombam yok ki. <laughs> Bombam yok ki lan. <laughs> Bombam yok. <laughs> Oyun bana dalga geçiyor. Oyun çok zor ya. Aşırı zor. Aslında değil. Adamlar çok sert vuruyor. Oh. Vuruyorum. Hay be. Öldü. Bir tane daha adam gördüm. Oha, o da mı acıtıyor beni? Oo, okey, bir dakika. Ya pompalı kullanmayan bir insanım. Yani o yüzden boş ver.
Nomad, hemen buluşma Noktasına gel. Burada görmen gereken bir şey var.
Bir durun lan.
Ne buldun Prophet?
Gel kendin.
Oha, sesim yankı yap.
Söylesem bile inanmazsın.
Yoldayım.
Geliyorum. Ölüyorum şu an, dur. Lan pompalına sokacağım şimdi bir tarafına. Oh. İyi de burayı tamamlamadım ben. Hayda. Ben dönüyorum o zaman geri. Bir dakika, ölmem, ölmem ben. Ölmeyeyim yani. Geliyorum. Siz takılın ya. Geliyorum ya. Maksimum güç. Yalnız doğru mu gidiyor? Aynen. Yeah. Yeah. İyi zıplıyorum. Bayağı enerji harcıyorum zıplamak. Bilmiyorum yani öyle diyorlar. O ses ne? Ne oluyor? Yeah. Çok seviyorum zıplamayı. Geldim guys. Oha, ne oluyor? Oo ya, kim sıçtı ya, osurdu.
Hele şükür gelebildin.
Diyorum çok böyle soğuk dondurma yemeyin diye.
Şuna bir baksana.
Adamlar tekneyi park ederken biraz zorlanmış galiba.
Çıkmaz sokağa girdik. Karargahla güvenli haberleşme kanalını da kaybettik. Adadaki parazit çok fazla.
Hey patron, bir şey buldum.
Bana ait. O benim dosyam, bakma.
Topografik harita. Bir bölgeyi işaretlemişler.
Kazı yapılan alan mutlaka bu vadide olmalı.
Nasıl bu kadar eminsin?
Değilim ama elimizde başka veri yok. Harekete geçmeliyiz.
Sen bana olayı açıklamadan hiçbir yere git.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Yerlerini sapta ve tahliye et geyiği artık beni kesmiyor.
Evet ya. Ne zamandan beri kodumunun Korelilerinde dondurucu ışın silahı var?
Bende var.
Hakikaten ha. Uzay filmi çekmeye geldik sanki buraya.
Size bilmeniz gereken her şeyi söyledim.
Bize bir bok söylemiyorsun. Aztek geberdi ama bunu neyin yaptığı hakkında en ufak bir fikrimiz bile yok.
Ona yakından baktım patron. Parçalamışlar. İkiye ayırmışlar. Yani burada neyle karşı karşıyayız?
Görürsünüz şimdi. Bir iki dakika susun.
Sadece Koreliler olmadığı belli.
Jester haklı. Şu Rosenthal delikanlı bir çatlak olsaydı şimdi burada olmazdı.
Saçmalamayı kes Psycho. Hepinize briefing verildi. Bizim görevimiz o insanları bulmak ve biz de aynen bunu yapacağız. Şimdi harekete geçiyoruz.
Konuşmamak lazım.
Bu bir emirdir.
Tamam, sus.
Burada bir şey var.
Ha, al bakalım neyle karşı karşıya görün bakalım. Al. Ha,
Chester'ı yakaladı.
Hadi gidelim.
Oha ne oldu?
Hadi hemen gidelim.
Oyun dondu. Ha donmamış tamam. Bir an böyle
Hadi yürü yürü.
çat diye bir ses.
Görüyor musun? Nereye gitti?
Bu taraftan.
Bilmiyorum.
Hadi kımılda.
Kaldır o koca kıçını. Ne oluyor oğlum?
Vay anasını be, şunu gördün mü?
Yola devam edin. Jester'ı bulmalıyız. Doğuya gidelim.
Şunu gördün mü diyor ya.
Gidelim.
Ulan Jester geberiyor, sen bana şunu...
Peşinden ayrılma. Yürü yürü.
Oğlum siz bebek gibi kaçıyorsunuz, ben yoldayım. Evet silah. Cephane. Kurşun.
Hadi Jester'ı bulmalıyız.
Hiçbir şey yok.
Gidelim.
<laughs> Ulan biraz kurşun bıraksaydın arkada. Benim hiç bana ne ya? Bana ne ya? Şunu Türkçeyi unuttum, özür dilerim. Şuradan gideyim.
Yürü yürü.
Yalnız bir şey diyeceğim. Orada yan görev vardı. Neyse. Yürüdüm, yürüdüm. Yürüyorum. Aha gördüm onu. Of. Bitti. Evet, seyrediniz için teşekkürler. Diğer bölüm bundan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Videoyu like atıp beğenirseniz, paylaşırsınız. Çok sevineceğim. Çünkü kısa tutmaya çalışıyorum.
Ölmüş. Orospu çocukları.
Küfür etme lan.
Allah kahretsin.
Ne iş bu patron? Burada keklik gibi avlanıyoruz.
Ben de bilmiyorum ama bana güvenin. Şimdi geri çekilin. Onu buharlaştırmalıyım.
Abi herkese bulaştırıyorsun.
Hoşça kal kardeşim.
Allah'ım.
Gözünüzü dört açın. Korelilerin muhabere merkezi tam önümüzde.
Aha, o benim silahım.
Kalkan koldan onları.
Ver. Kurşun. Bomba. O bomba mı lan? O ne? Kaya mı? Lan oğlum kayayı ne yapacağım? Kelebek. O da olur. Tamam, o da olmaz. Neyse arkadaşlar, diğer bölüm buradan devam edeceğiz. Sizler için teşekkür ediyorum. Oyunu kaydat. Kaydat. Gerçi gerek var mı bilmiyorum ama kaydat. Niye kaydedilemiyor lan? Kaydedeceksin. Buraya kaydet. Hah. Like butonu üstüne tepilmeyi unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bu arada kameranın nedense... Zaten video bitti. Sizler için teşekkürler. Diğer bölüm buradan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.